Cozumel güzel değil mi?
Çok.
Bugün dalış nasıldı? Dalışa gittim Markus.
Çok hoşuma gitmedi Cozumel ama çok güzeldi. Gerçekten böyle bir deniz hiç görmedim.
Kesin bir daha geliriz değil mi? Hızımız kaç?
7.2.
Fidel ne, sebebi ne?
San Miguel'e gidiyoruz.
Akıntı.
Ne? Ha.
Sebebi ne? What's the reason?
Ha, bilmiyorum.
Akıntı var burada.
Akıntı aynen.
Arkadan bizi itiyor.
Arkadan. Evet, doğru.
Gelirken çok zordu. Şimdi daha kolay olacak her şey.
Evet. İnşallah hadi bakalım.
Şimdi Meksika'da bizim kermes tarzı bir şeye geldik. Sokakta. İnsanlar dans ediyor, eğleniyorlar.
Bir şey var mı?
Sonra diyorlar ne lüks hayat yaşıyoruz biz değil mi?
Çok lüks değil mi?
Ya.
Açık hava.
Şimdi bugün burada Tülay abla var. Türk, burada yaşıyor yaklaşık 20 yıldır Amerikalı eşiyle. Bizi sabah kahvaltıya davet ettiler. Onlar da bayağı oturduk, sohbet ettik falan. Şimdi oradan çıktık, biraz şehir merkezini gezeceğiz. Burayı ben çok beğendim. Cozumel gerçekten güzel yer. Havası çok güzel. Covid'den önce cruise gemileri yüzünden buralar dolup taşıyormuş. Ama şimdi tabii bomboş. Şehir merkezi güzel aslında burada. Ben beğendim. Hatta burayı Tulum'dan daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Zaten su muhteşem. Nasıl, beğendin mi Cozumel'i?
Su çok beğendim. Şehir biraz şey.
Şehir bomboş. Muhtemelen burası normalde dolu olması lazım. Hiç kimse yok. Sıfır turist neredeyse.
Değil mi? Şimdi orada sabitleştik yelken ama orada aşağıda burada hala çok hareket ediyor.
Ay üstüme geliyor.
Şu bu var ya. 1, 2,
Kaç hız?
9.
9. Şimdi dönüşteyiz. Çok daha hızlı gidiyoruz çünkü akıntıyı arkamıza aldık. Önümüzdeki görünen yelkenli de Caner. Böyle yine konvoy şeklinde dönüyoruz. Ama bayağı dalgalı. Bu şekilde devam. Yaptı. <laughs> Yapıyor mu çayı?
Yok, yapmadım hala.
Yakma kendini.
Yakmıyor.
Şu anda 9 knotla gidiyoruz. Dalgalar var. Markus Türk çayı yapmaya çalışıyor. Adam tam Türk oldu. Kurumayan elbiseleri de buraya koyduk. İçerisi çarşı gibi oldu.
Kaç oldu? Şimdi 7, 7, demin 8, 4.
Markus'la Koran abi öne gittiler. Ama tehlikeli tabii ki. Artık çağırıyoruz geri gelmeleri için. Normalde böyle gitmemeleri gerekiyor.
9 knot dalgalar arasında köfte keyfi. Nasılsınız?
Süper.
Mideler sağlam mı?
Daha iyi olamaz.
Müzik de güzel.
Bir tek rakı.
Rakı var şu an.
Kaptana saygı gösteriyorum. Seyir halinde rakı yasak. Dururken.
Bu kadar sert mi dedi?
Ha? Bu kadar sert dedi tabii.
Bu kadar sert miyim?
O gün girer girmez ilk viski yasak dedim dışarı çıkacaksak. İlk aklımda kalan kaptanın şeyi o.
Bir ses geldi. Oha! Önümüzde. Aa! Da var, zıplayacak şimdi.
Up right here.
Aa!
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 Marcus kaçırıyorsun.
Şuradan görünüyor. Yanımızdan gidiyor.
Bak right there.
Nerede gör?
Önümüzde. Dur orada.
Ha, orada.
Right here, right here, right here.
Şu anda muhtemelen biz de böyle yatıyoruz. <laughs> Michael Jackson Moonwalk. Evet, aynen öyle.
Evet. Ha, evet.
Yapabiliyoruz. Oluyor değil mi? <laughs> Nasılsınız gençler? <laughs> Mideler bulanıyor mu? <laughs>
Ya.
Michael Jackson var 3 tane.
Sonra çıksak 5 saat Yatırıyorum sola şimdi.
Aynen, hadi yan yatalım biraz.
Yatırma. <laughs>
Ama gerçekten öyle yan kaynıyor gibi. Solda gerçekten o tarafta gerçekten gidiyor. O işte daha iyi o tarafta gitsin, hızlı gitsin. Çok şey gerek.
Şimdi Cancun'a yaklaştık. Bu görünen yer Cancun. Biraz sonra içeri doğru gireceğiz. Zaten deniz de sakinleşti. Biz de böyle ikinci abur cuburları yemeye başladık. Burada da hız şimdi birdenbire düştü. Sakinleşti deniz. Biraz önceki 9 knot'tan 10 knot'tan eser kalmadı.
Diyeyim de sosları koyayım.
Ulan sen VIP bitirdin, ikinci parti daha bizim hiçbir şey gelmedi.
Geleneksel döndük. Taco yiyoruz sokakta.
Adam iş.
Nasıl taco Marcus? Meksika'da tacoya doydum.
İyi.
Patron bu dedi.
Cihat abi bir de şeye baksana.
İlk önce buna sayalım.
Güzel. Günaydın Marcus.
Çatal var.
Ne yapıyorsun böyle kablolarla?
Şey bizim rüzgar hız göstermiyor, onu tamir ediyor. Muhtemelen kablolarda bir temassızlık var.
Sonra yukarı tırmanacaksın değil mi masta?
Hı hı.
Üstteki şey de ampul de çalışmıyor. Bugün her şeyi halledeceğiz.
Hı hı.
Hadi bakalım. Ne düşünüyorsun Korhan abi? Sence bulacak mı Marcus?
Bence bu kaçırmayacak yani. Bulacak. Bulacak, yapacak, çalışacak.
Marcus'u yukarı çıkaracağız.
Atlayacağız.
<laughs> Yukarıda çıkarıp. Hadi bakalım. Hazırladı bunları. Kovasını da taktı. Hayatım benim ellerimde. Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Hı hı. Seni seviyorum.
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. İyi taktik. <laughs>
And 16.3.
Okay, I think the wind speed is working. I will turn the handle by hand so it
Elinle döndürüyorsun şu anda. Digitler de ona uygun değil. 14.6 ama şu anda geri döndü 2 noktaya, 3 noktaya, 30'a doğru geliyor. On the port side.
Sıfır mı olması lazım dedi.
Evet.
Ama olmuyor.
turn.
Yes, it did. Bütün 360'ları döndü. Şu anda bir turu attın. Neredeyse tam sıfırın üzerinde olmak üzere. Ama 17.2 gösteriyor.
Tamam, süper, doğru bence. Şimdi siz konsantre olun. Düşün ne yapacaksınız ve yavaş yavaş beni indirin.
Copy.
Er.
But I think this is really not comfortable. It completely cuts off your blood flow. Yes, good afternoon, sir. Sorry, before the connection failed. I had called to ask if I need a COVID test when I sail from Mexico to the US with a private sailboat.
No. It's only if you're flying in. Right?
Okay, so if I come by boat on my sailboat, I don't need it. Is that correct?
Correct.
Correct, okay.
Şimdi takoları bekliyoruz. Marcus, bu içtiğin şey ne?
Horchata işte Valencia'daki gibi.
Horchata. Neden yapılıyor?
Bademden galiba. Ya da şey, yulaf öyle bir şeyden. Badem tadı geliyor.
Yararlı olduğunu söylüyorlar sağlığa. Plaja geldik. Biz de Mujeres'teyiz. Her plaja geldiğimizde kesin şey getiriyoruz. Hamak. Teknede de, plajda da hamak bizim en büyük şeyimiz. Şimdi ama bu sefer iki hamak getirdik. İşte ben varım. Altta da Marcus var benim. İki katlı hamak yaptık.
Artık son günler Isla Mujeres'te. Birkaç gün sonra Amerika'ya gidiyoruz. Bugün çıkış işlemleri için işlemleri de başlattık. O da birkaç gün sürüyor.
Marcus'un bir tane ya. Gel Marcus'un gel şöyle. Bir poz verelim bak Tuğba'ya. <laughs> Şöyle bak. Gün batımına doğru bizi sür.
Dünkü gibi bir tavaf ettireceğim mi yoksa?
Aa, yok.
<laughs>
Temiz bir gidiş olacak diyorsun.
Gün batımı
O zaman oraya da bir tane mum yakalım.
Caner'lerde film keyfi yapıyoruz. Hep beraberiz.
Ne yapıyor?
Seni çekiyorum. Televizyonu kutluyoruz, onu çekiyorum.
Evet, mürettebat bizi bekliyor. Korona abi.
Artık Isla Mujeres'te son yemek. Yan komşu Manu'yu da çağırdık. Bugün yola çıkıyoruz. Yaklaşık 3 ya da 4 gün olacak seyirle Amerika'ya gidiyoruz.